Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi sağda pano termostatımız mevcuttur. Pano termostatı ne iş yapar diye sorarsanız, pano termostatları büyük makinelerdeki panoların ısınmasını engellemek amacıyla kullanılan termostatlardır. Bunlar klimaya ya da fanlara komut vererek sıcak olduğunda fanları devreye sokar, soğuduğu zaman ise ayarlanan dereceye göre soğuduğunda fanları ya da klimayı devreden çıkartır. Ben de devremizde bir tane pano termostatı ve bir tane kontaktör kullanacağız. Genellikle panoların kapaklarında iki yüz yirmi voltluk fanlar kullanılmaktadır. Bu fanları ise kontaktör üzerinden çalıştıracağız. Yani biz oda termostatımızdan kontaktör çektireceğiz. Kontaktörün güç kontaklarından ise fanları devreye sokabiliyorsunuz. Şimdi kumanda devresini gerçekleştireceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda devresine başlayalım. Kumanda sigortasından sadece kontaktörün bobinini besleyeceğimiz için iki amperlik sigorta kullanabilirsiniz. Bizim buradaki akımlara takılmayınız. Şimdi kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyorum. Çıkarmış olduğum kabloyu termostatın herhangi bir tane kontak ucuna bağlıyorum. Kumanda sigortasından çıkmış olduğumuz kablomuzu termostat rölesinin yirmi üç nolu ucuna bağlantı yapıyorum. Ya fazı verdik. Pano termostatının yirmi dört nolu ucuna farklı kablo bağlıyorum. Buradan çıkan kablomuzu ise kontaktörün A bir ucuna bağlantı yapıyoruz. Kontaktörün A bir ucuna bağlantı yapıyoruz. Kontaktörün çalışması için A iki ucuna ise mavi kablomuzu bağlıyoruz. Bunu nötr dağıtım klemensle bağlantı yapıyoruz. Kontaktörün A iki ucundan çıkmış olduğumuz kablomuzu buradaki mavi klemenslerimiz bizim nötr dağıtım klemensleriydi. Nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Şimdi ise devremizi deneyelim. Kumanda sigortasını kaldırıyorum. Kaldırdığımda bizim pano termostatımız otuz derece ayarlı. İçerisi otuz derecenin altı olduğundan dolayı şu an kontaktör çektirmiyor. Ama otuz dereceye geldiği zaman ise kontaktör çektirecek ve fanları devreye sokacaktır. Biz pano içini kaç derece istersek buradan ayarlayabiliyoruz. sıfır ile altmış derece, genellikle zaten on on beş derece, yirmi derece gibi ayarlar ya da otuz derece gibi ayarlıyorsunuz. Bu derecelere geldiği zaman kontaktör çekiyor ve fan devreye giriyor. İçerisi şu anda sekiz dokuz derece arası. Bakın düşürüyorum. Şu an on derece halen aktif olmadı. Niye? on derecenin altında şu anda. Biz şöyle beş yapalım.
Şu beş ayar yaptık. Bakın şu anda burası devreye girdi. Yani sekiz derece olduğu için içerisi bunu hissediyor. Biz daha düşük çalışmasını istediğimizden dolayı beş derece ayarladık. üç derece daha düşmesini istiyoruz. Bu nedenle kontaktör devreye soktu. Bizim buradan artık üç fazlı soğutma fanı ise üç fazı verip fanı bağlayabiliyoruz. Ya da tek fazlı ise L bire, L iki, L üçe fazı veriyoruz. üç tane fanımız var ise T bir, T iki, T üçten faz çıkış alıyoruz. Nötrleri ortak nötr klemens'e topluyoruz ve böylelikle de tek tek fanlarımızı çalıştırıyoruz. beş altı kapaklı bir pano düşündüğünüz zaman üç tane fan var ise üç tane fanı buradaki fazlardan alarak bağlantı yapabiliyorsunuz. Termostat dediğim gibi buradan ayarlıyorsunuz. Biraz yükselttiğim zaman bakın on derece getirdim. Çünkü içerisi şu an sekiz nokta iki derece. on derece neydi? Bizim alt limitimizdi. Limitin altında olduğundan dolayı ise sistem şu an duruyor. Çalışma mantığı bu şekilde. Sizler de eğer fabrikada elektrikçiyseniz ya da bu şekilde soğutma sistemi kullanacaksanız sizlere bilgi amaçlı bu sistemi de anlatmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.